Gel, gel bakalım. Gel.
Mudurnu'da dolaşan başıboş köpek ile yedi yavrusuna ilçe sakinleri sahip çıktı.
Ne yapıyorsun? Gel. Sen de gel. Aferin. Gelin bakayım, gel. Gel.
İlçede bulunan Beşkavak mevkisinde başıboş şekilde dolaşan köpek ve yedi yavrusunu gören ilçe sakinleri köpeğin sahibini bulmaya çalıştı.
Sizin bakayım. Anneniz nerede? Hı?
Boynunda ip bulunan köpeğin kaçtığını düşünen vatandaşlar süt ve ekmekle yavrularla anneyi besledi. Karnı doyan köpek ve yedi yavrusu bölgede bir süre dolaştı. İlçe sakinleri bölgede son günlerde başıboş köpek ve kedilerin çoğaldığını belirterek çoğunlukla evcil hayvanların bakımından sıkılan vatandaşların hayvanlarını ilçeye bıraktığını ifade etti.